Hepinize merhaba arkadaşlar, PEKKA OYUN Evi'ne hoş geldiniz. Ben Volkan Köybaşı. Bugün sizlerle e, YouTube'da nasıl video indirilir sorusuna cevap göstereceğim arkadaşlar. Önce Google'a giriyoruz. Ondan sonra hemen şuraya arkadaşlar şöyle YouTube yazıyoruz. Ondan sonra giriyoruz YouTube'a. Mesela arkadaşlar şarkı indireceğiz. Size şöyle göstereyim. Şarkı diyeyim. Mesela arkadaşlar Bruno Mars The Lazy Song. Şunu şöyle durdurdum arkadaşlar. Şuradaki U R L çok önemli. Şunu arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi tik içine aldım. Şöyle kopyalıyorum arkadaşlar. Sonra isterseniz yeni sekme açın, isterseniz tekrar Google Chrome açın. Şuraya YouTube M P üç dönüştürücü yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk çıkan sekmeye tıklıyorum. Şunu büyüteyim. Şunu arkadaşlar öncelikle şunu şuradan silerseniz sizin için daha iyi olur. Zaten silmeden olmaz. Şöyle demin kopyaladığım U R L'yi şuraya yapıştır diyorum sağ tıklayıp videoyu dönüştür diyorum. Gördüğünüz gibi video buraya geldi. Şuradan download'a basıyorum. İndiriyor şu an arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok kolay bir şekilde indirmeye başladı. İsterseniz arkadaşlar şöyle de açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle ileri alayım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için beğenip abone olursanız gerçekten biz de mutlu oluruz. Siz de kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.